Sıvı yangınlarını suyun söndürmediğini görün diye. Şimdi gördüğünüz gibi benzin arkadaşlar sıvıların içinde, meşalemi batırmıyorum. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar böyle bir yangın gördük. Yaklaşıyorum arkasından yanına. Dikine de sıkmıyorum. Yandan bir şekilde. Gördüğünüz gibi yangın söndü. Yaklaşıyoruz. Bas üste. Üstten bas yavaş. Tamam bırak. Bırak. En uçtan. Hadi gel. Tamam üste bas. Böyle elini en uca at. Yaklaşıyoruz yangına. Tamam mı? Sıkıyoruz. Gördün mü? Evet yaklaşıyoruz. Tamam bırak. İçine doğru. Tamam. Evet kullanabilirsin. Tamam.